Arkadaşlar baş- başarılı bir sorti daha.
Şimdi sonunda Kutay, playstyle'ımız şu. Bana K S atıyorsun.
Oğlum Yone'nin Allah'ını şaşırttım. Trolledim ya. Çok pis trolledim arkadaşlar.
Neyi trolledin sen orada ya?
Resetlettin mi yoksa?
Evet. Bota geliyorum.
Sonra gel istiyorsan.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hayır ya, of, yaşadığım şeye bak. Biraz vursun onlara. Let's go. Ay. Ben Senna'nın yanında oyna yeter ya.
Şuradan destek vermek istiyorum sadece.
Ben T P atacağım. Hiç canım yok, T P atacağım. Gelip T P atacağım.
Talon'un ultisi yok. Talon'un ultisi yok. Bana attı.
Yavaş oynayabilirsiniz, T P atacağım ben.
Aga Eldira vuruyormuşuz biz. <laughs> Bahadır T P at. Adamlar da ya. Neyse öldürelim bari adamları.
İrelia'dan iki oto yedim.
Bahadır geldi, Bahadır geldi. Oynayalım Bahadır'la.
Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some.
Aa, kile bak.
Okay.
Savaş mı var? Geldim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakıyorsunuz.
Ne kendinize çok iyi bakıyorsunuz ya.
<laughs> Siz kendine çok iyi bakıyorsun.
Tamam,
Atayı kesme, beni kes.
Hayır,
beni kes beni.
I volunteer. I volunteer as tribute.
Quadra quadra. Uy, one shot.
Kestin mi onu? Çok pis bir şeyler geliyor arkadan Cem.
Bir şey denedim, başaramadım.
Böyle yersin o cage'i. Böyle ağzına yersin.
Bayağı bir...
Öldü hepsi.
Hayda.
Abi tek ultiye dört kişi
Bu iş bu iş şu kadar basit ya.
Ya da verse. Aynı şey.
Gerçekten aynı şey mi peki? Bahadır yardım geliyor.
Adamlar niye arkamdaydı?
Aa, onu patlatsam onu da keseceğim ya.
Ay çok güzel vurdu Bahadır.
Kestik burada, hepsini kestik.
Zonya'sı yok, Zonya'sı yok.
Ah be. Aşağıdan geliyorum fight'a. Çok iyi.
Çünkü Ben çok fazla vurdum.
Oy Baron, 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 baron.
çok fazla vurdum.
Baron düşünün sadece şu an.
Huge vurdum.
Doları bastım da ben burada öldüm ya. Ben
Huge vurdum yine.
Yok yok, ölmek falan yok.
Two times huge, two times huge. Three times huge vuramadık. Bak bak play'e bak.
Adama yattı. üç on beş adama yattı.
Best assassin in the game.
Boom.
İşte buna boom derim. Anla Kentucky.
O adamın varlık kırması var.
Oy.
Amına koyayım seni.
Ata Grandmaster Support mu daha iyi oynuyor, ben mi daha iyi oynuyorum?
Bak W.
Ben.
Kardeşim bu karma kim ya?
Bu sırada şey görün, Best Assassin in the Game gördünüz mü? Wow.
Evet. Kimin?
Nautilus'u şu an <clears throat> ultisini yemeyi sevmediği için ben
Ben pek sevmiyorum ya Nautilus adlı çarı. Allah kahretsin, arkamızda mı?
O ne ara öyle oldu ya?
Bunu hiç beklemiyordum ya. Adam arkamızda lan.
Ben o... Ay geri.
Çok az yanları var.
Ölecek mi Yalç?
Oğlum yirmi saniye sonra ultim var benim arkadaşlar. yirmi saniye ultim var.
Ya şey ölüyor. O A D C'ler ölüyor.
Ah.
Oh fuck.
Bahadır çıkabiliyor musun?
on saniye ultim var.
Jungle'ları ölüyor.
Antaka,
Jungle'ları ölüyor.
T P geliyor, T P geliyor.
Antaka smite'ın var mı?
Jungle'ları ölüyor. Gir smite'la.
Var var benim smite var.
Antaka girip smite'la, girip smite'la. Oğlum sırf sen smite'la diye full ejder'e vuruyorum. <laughs> Smite'ın yok sandım. Tava bastım fight'ın ortasında smite'ın var mı diye bakmak için.
E vardı da daha iki buçuk K canı vardı.
Ah be yürümüş ya.
Kanka sen de gir de birlikte vuralım. Tek vuruyorum. Düşman hero'su yok yanımda.
Ha Bahadır'a T P attılar. Alacaklar.
Aa, Bahadır'ı aldılar gibi. Biz ejderi alsak adamlar Bahadır'ı.
Ha kime? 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 Kime aldılar?
Ee,
Tamam biz ejderi alalım. Adamlar takılsın Bahadır'la.
Oy Lulorna vuruyor. Tek atacak.
Penta penta penta.
Penta atamasın, penta atamasın. Geliyorum Zinza'yı kesmeye.
Hız vereceğim. Koş.
He. <laughs>
Lan Zinza you can. <laughs> Zaten bitti ya penta.
Benim Mikael'im bitti.
Kanka sen biraz
Ben bota ineyim.
sen tanklığına göre biraz fazla vurmuyor musun ya?
Yani oran
Oy, play'e bak, play'e bak, play'e bak. Kaç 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 K P kaç.